Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Mete. Arkadaşlar bugün sizinle beraber Brawl Stars oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün birazcık görev yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir tane görevimi yaptım ben. Sezonu bitirmek istiyorum artık arkadaşlar. Yani, e, size bayağı iki ya da bir gündür video atamıyorum. Çünkü bataryam acayip derece işte patlamak, hani tabletim yarıldı bildiğiniz, yani video atamıyordum. Tabletimde sıkıntı oldu. Bir YouTube falan giremedim. Oyun video yükleyecektim, video falan yükleyemedim. Ama şimdi video yükleyebileceğim Allah'a şükür. Benim yanımda olan arkadaşım, kardeşinize de çok teşekkür ederim. Her zaman benim yanımda olduğu için çok mutluyum. Ve buradan da ah, ka, neydi? Eren, Eren kankama, yani kankam olur. Kankama teşekkür ederim. O da beni bırakmadı yalnız. Ve arkadaşımıza da teşekkür ederim. O da beni hiçbir zaman yanlış bırak, yalnız bırakmadı. Ona da çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Ay pardon, elime tablet düştü. Şimdi arkadaşlar yarışmaya katılan haritalarda bakalım neler olacak, neler bitecek görelim. Barley ile oynayacağım arkadaşlar. Bir koltuğu fullemiştim ama yıldız güçleri eksik. O Mortis falan var ama ben atıcı olduğum için hepsini yerim. <laughs> Allah belanı, onlar beni yedi. Allah belanı versin Frank, senin yüzünden oldum gerizekalı Frank. <laughs> Ben ne yapacağım? Aha ben şapa oturdum. Ad- adam geliyor. Adam Allah geliyor. <laughs> Adam geliyor lan. Oh son anda durdurduk ha. Al lan sen şunu. Nerede lan o Mortis? Kimmiş lan o? Lan ben lan benim adam Mortis dövücü lan. Alın kardeşlerim, size bir can atayım. Kardeşlerim ölmeyin. Size can atıyorum. Can attım. Can attım beyler. <laughs> Bunun özelliğini sevmedim ya. Bu özelliği o kadar da iyi değil ya. Lan oğlum manyak mısın? Nesin? Lan Allah belanı versin. Vurdurtmayacağım. Helal lan Poco. Helal lan. Ama tabi yedik sonunda golü. Tabii ki de kaç tane aksesuarım kaldı? Bir tane kalmış. Ama hepsine yağdırdım. <laughs> Söyleyin onlara, kral geri döndü lan. Hadi yaylanın bakayım. <laughs> Al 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 al. Hop hop. Beyler ben bir yardım atsam. <laughs> Bir şey yapamayacaktım ki. Adam bayağı iyi saldırdı var ya. Kötü lan harita. Hiç beğenmedim valla.
Iy, bu haritalar çok gıcık. Alın beyler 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 canlar. Can atıyorum, can atıyorum. Atın artık şunların kalesine. Kalesine at artık şu topu. Helal lan. Helal sonunda. Allah'tan oraya kadar sıçrayamıyorlar. Oh iyi, iyi, süper süper. Ve canları da atıyorum. Hadi yaylanın lan, bu maç bizde. <laughs> Hadi yaylanın bro. Şimdi bakın gol geliyor. Mevlüt Elibol gol attı. <laughs> Diyeceksiniz oğlum. Bizim takım bayağı iyiymiş. Birader güzel haritaymış, beğendim. sekiz maç kazanacağız. Abo. Hesaplaşmaya girsem daha kolay ama burada daha çok eğleniyorum. Nedense yarışmaya katılan haritaları çok seviyorum. Çok eğlenceli. Bu hiç iyi olmadı. Aslında oldu lan. İyi oldu bu. Baksana yok ediyorum. Terminator gibiyim. Lan al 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 ananı avradını. Bu şeymiş lan. Araya gol atmacaymış bu. Aradan gol atıyormuşuz. Hayır. Hayır. Teknoloji. Şimdi bunu basıyoruz ve da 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 da. Hadi Piper. Hadi Piper. Tut be Piper. Adamsın. Helal be Piper. Şimdi sıra bende. Kardeşim al bakayım. Kardeşim ölme lan. Lan siz kimin kardeşini öldürüyorsunuz? Diyeceğim de o benim kardeşim değil lan. <laughs> What? Lan ananı avradını belerim senin. <laughs> Gol geliyor, gol geliyor. <laughs> Kerizler golünüz geliyor. Aksesuar bitti değil mi bende? Aynen bitmiş. Sizin umurumda değil. Yapıştırırım illa adamın kafaya. Lan Grup sen kimsin lan? Oğlum siz kimsiniz? Dert vermez de ölmek de çok kötü oluyor ya. Helal lan Piper, güzel öldürüyor. Atıcılık, atıcılıkta iyiyimdir lan. Lan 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 kim verdi lan lan topu? Kim verdi lan? Allah belanızı versin. Adam şimdi golü nasıl güzel atacak. Allah'ım yarabbim. Ama neyse güzel eğlenceli oluyor.
Hadi bakalım. Yeni maçımız buymuş. Vurursan adisin. Vurdun tamam, adi köpek. <laughs> Lan ne vuruyorsun? Pisliğin tohumu mu? Ama size yapacağımı biliyorum. Aha yapacağımı da böyle yaparım ben. Ölün lan hadi köpekler. Ha şimdi siz o topu nasıl alırsınız? Hadi lan alın lan şu golünüzü. Yaylanın ezikler. Attım her vuruşumu. Hayır, hayır nasıl? Nasıl attı o? Lan puştun çocuğu nasıl attın? Abi attı ya. Ama güzel yargıda atıyoruz var ya. Dur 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 dur. Şey yapalım mı? Bibi alalım mı? Dur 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 Bibi alak Bibi Bibi. <laughs> Yanlışlıkla bir de gerçek maç girersem var ya ben deliye dönerim. Bunu beş yüz elli yaptık. Zor yaptım. Bibi alarak <laughs> bayağı kötü iş yapmışız. Ama gizlenerek onlara güzel bir saldırı yapacağım. Lan oğlum biz nereden gideceğiz Mortis? Adamlar atıcı anasını satayım. Ha boku yedik Mortis. Adamdaki taktiğe bak be. Ananı avradını dikeceğim şimdi. Yaklaştırmadan. Lan biz donana kadar adamlar her gol attı lan. Arkadaşlar şimdi ananı avradını ya. Şey diyecektim neydi? Oraya kırı, orada hainlik yapacaktım. Yapamadık. Bu haritalar bayağı zormuş. Cidden bayağı zor. Şey olarak atıcı atıcı haritaları geldiği zaman ya da uzakça haritaları geldiği zaman çok kötü oluyor. Ve bir bir ve bir v bir haritaları geldi. Ve şu anda El Primo ile V S'mizdeyiz. El Primo G G. O da G G. Vur kardeş. Vur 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 vur. Helal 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 helal. Gene El Primo mu gelecek? Tamam tamam. Gel lan. İçin en iyi. Abi kusura bakma ya. Vallahi yamuk yaptık sana. Kusura bakma abi. Hadi hadi sen. Hadi defolun hadi. <laughs> Yargı team. Yargı dağıtırız baba. Hadi bakayım. Aykolun adamın aklını alırım ha. Kimmiş lan bunlar? Hayırdır lan?
Lan bizim kaledeki manyak. Tut şu golü. Tut onu bize at. Tut lan onu. Bize at, bize bize. Lan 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 takımlı takımlıymış anasını avradını. Lan bir defol git, anasını avradını satacağım şimdi. Lan puşta bak. Kırdı orayı namussuz. Ben de senin ananı avradını bellemez miyim lan? Puştun çocuğu. Alın lan sizin kalecinizi de. Kaleliğinizi de. Sizin o kalecinizin anasını bellerim ha. <laughs> Dalga geçme team. Oyun oynayalım mı seninle El Primo? <laughs> Oyunlar oynasa. Geber lan El Primo. Oyun oynayalım gelin. Abi tam böyle gaza geliyorum. Tam vuracağım gole. İşte olmuyor. Kaleye vuramıyorum. Hah helal lan. Helal anasını satayım. Allah. Hadi birader. Hadi. Da ezikler. Tamam artık topu aldığımız zaman gidiyoruz. Abi bayağı bir sağlam takılmış. Frank'in çıkması bizim için çok kötü oldu. Çünkü Frank cidden çok sıkıntı yapacak. Ben şuradan Frank'i alıyorum hemen. Son anda durdurdum herifi. Vur kardeş. Vur Poco. Vur Poco. Poco vur. Salak Poco. Lan abi kalede kimse yok ki ya. Doğru. Tamam bir, bir oradan aldık. Tamam bu kerizi aldık zaten. Lan ne oldu lan, oyun bir anda kastı anasını satayım. Lan gerizekalı ne yapıyorsun? Allah'ımın malı ya. Of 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 of. Delirttiler adamı. Şey yapacağım. Koltuğu alacağım. Hepsini tarayacağım. <laughs> Colt gel bakalım. Full seviye Colt. Bakalım neler olacak. Görelim.
Lan bu ne? Her yerim adam dolu. Her yerim adam dolu. Her yerim adam dolu. Ben neden adamlara sıkamıyorum? Şarkı yaptım. Anasını satayım. Bari ben de böyle ateş edeyim mi? <laughs> Adamların golünü çalıyorum. Süper lan. Za. <laughs> Vurabiliyor muyum? Dur dur şuradan tarayayım ben. Tara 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 tara. Caskili, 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 caskili. Vursam mı vurmasam mı, vursam mı vurmasam mı? Hadi vurdu. <laughs> Ben kalecilikte iyiyim abi. Normalde kaleciliklerde iyi değilim. Ama oyunda içinden iyi kaleciyim. Yani güzel top çalar. <laughs> Milletin golünü iyi çalıyorum ben. Ha abi işte işte ben böyle ben böyle şey alacağım bak. Böyle hainlik yapacağım. Bak görüyor musun bak adamı indirdim. Hadi yaylan babaş. Adamı indirdim ta nerede. Hadi bir daha indireceğim. İndiriyoruz, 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 indiriyoruz. Oh of of herkese vurdum, herkese vurdum. Hadi za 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 za. Vurun. Ne verdiyse Allah ne verdiyse vurun. Vur şu haine. Vur şu vatan hainine. Lan vatan haini. Lan verin artık şu topu bana. Verin de şu golü de atayım da maçımızı bitirek ya. Atmıyorum ulan. <laughs> Beni öldürsen kaç izleyecek birader. Hadi bir maç daha atak. Bir maç daha atalım, ondan sonra videomuzu bitirelim arkadaşlar. Vur Edgar. Helal lan Edgar. Adamsın lan. Adamın dibi. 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 Tabi en iyi. En iyi adamın dibi bir bizim halimiz arkadaşlar. Ha tamam, kalelerini yıktım namussuzuma. Tamam abi istedikleri kadar yıksınlar. Şimdi tarama zamanı. Lan o ne, adamlar içimizden geçiyor. Bak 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 bak. Neyse arkadaşlar turumuzu kaybettik ama biz pes eder miyiz, pes etmeyiz. Ama videomuz bittiği için pes ediyoruz. Videomuz bitti. Bu kadar da arkadaşlar. Like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açarsanız çok mutlu olmak isterim. Hadi görüşürüz. Çok seviyorum. Bay bay.